Merhaba arkadaşlar, yeni bir kart açılım videosuyla karşınızdayız. YouTube kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu kartı sınıf arkadaşım Yaşar Yiğit için açıyorum. Ronaldo Nazario ve Beckham. İkisi de 2004. Şöyle göstereyim. Arda Güler de çıktı. Şuraya koyacağım. Şimdi Süperler Ligi Yıldız Kramponlar serisini açacağım. Açıyorum. Goretzka, Silva ve Oblak. Şunu şöyle koyayım. Bir tane daha yıldız kramponlar açtım ve Cannavaro. Gnabry de çıktı, Ferran Torres de çıktı. İyi geldi. Bir tane daha mekanik adamlar. Bunu Anıl için açıyorum. Oliver Kahn. Burada da Castellanos, Real Madrid 4 yılda yıkan adam. Şöyle de bir Tchouaméni de çıktı. Şöyle koyacağım. Bu kartı Yunus için açıyorum. Enes Ünal, Hacı, Enzo Fernandez. Hacı'yı şöyle göstereyim. Enes Ünal da çıktı. Yıldız Kramponlar serisinden 8 kartımız daha var. Onları da açalım. Bernardo Silva, Jan Oblak. Ansu Fati, Casemiro, Kingsley Coman. İyi çıktı. Sane, Azpilicueta, Alaba. Altı. Son 5. kartımızı açıyoruz. Jude Bellingham, Suarez, Soler. İyi gidiyor. Hadi. Yanında Cavani da çıktı. Emre çok güler buna. Bu kartı Emre için açacağım. Emre'nin şansına çok bir şey gelmedi. Aynı kart. Casemiro, Hacı, Kingsley Coman. Bu kartı Ramazan için açıyorum. Yine aynı çıktı. Son kartı Ramazan için açtım yine. Jude Bellingham, Suarez, aynı kartlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ne istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.